Bu sabah uyandığımda ne yapalım diye düşündüm kahvaltıda. dört yüz otuz gramlık sosise üç yüz sekiz lira elli kuruş vererek kendime güzel bir kahvaltı yapmaya karar verdim. Tabii yanına icebergleri ve salata, yeşillik olmazsa olmazımız biliyorsunuz. Tabii onları yıkamak lazım arada. Siz fark ettiniz ama ben onları hızlıca yıkadım. Sonra yanına bir tost mu yapsam dedim, vazgeçtim ekmek yemekten. Ama bu sosisleri tabağa koymak çok zaman aldı. Yani içinde sosta ne kullandım diyorsanız ketçap kullandım, acılı. Domates, e, püresi. Üstüne bir takım baharatlar, karabiber, tuz. Artık içinizden ne geliyorsa ben öyle yaptım çünkü. Tabağımızı hazırladık. Bir taraftan da menemen yapıyoruz yan tarafta. Normalde buna hot dog diyorlar ama ben bunu hot cat demek istiyorum. Çünkü daha ince bir ekmek kullanıyorum. Lavaş ekmeği gibi. Yani kediler, e, narin varlıklar olduğu için buna hot cat demek istedim. Tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli. Ve karşınızda sabah kahvaltısında hot cat.